Zombie Apocalypse.
Kaydı başlattım. Evet gençler. Gene unuttuk kaydı başlatmayı. <laughs> Yok şaka şaka. Sizin zamanınızı çalmam.
Herkes ya. Her öldüğümüzde ya.
Şu arkadaki arabayı alıp gelsem mi acaba ya?
üç yüz kırk beşe mi?
A K M falan var ha, alırız mı silah?
Bende var.
Beyler adam koşuyor yetmişte.
yetmişte.
Oo. Abi ne kötü ya. Olabiliyor.
Deminkinin arkadaşı mı yoksa? Beşiktaş dört sıfır yenmiş lan.
Ben şuradan buggy'yi getireyim.
Şu sandıklar açılsın ya.
Kim o?
Aa birisi bize attı uzaktan.
Aha.
Hemen nerede kaldı ya? Bir dakika. Oğlum siz niye gittiniz oralara ya?
Hayda kim vurdu beni ya? Abi şurada şurada adam. Helal. Helal abi. Help me.
Bir kişi daha var.
Şurada da var galiba.
Ulan oğlum nasıl vurdu ya?
Arkadan sıkıyorlar. Ya senin ben var ya. Yok artık ya. Bileceğim oyunu en sonunda var ya. Ne kadar saçma.
Oho.
Ne kadar saçma ya.
Darla orayı.
Adamlara veriyor silah, bize su tabancası veriyor ya.
Gidiyorduk yemin ediyorum Emin.
Engin taciz taciz.
Engin rahat bırakma onları.
Hı? Kanka bırakmıyorum da. Çok saçma yerlerde adamlar ya. Kart kimindi lan? Bir yerden birinin kartını aldım galiba.
Sisle burayı.
Kanka sen kart aldın mı hiç?
Aldım aldım.
Sis yok ki bende kanka.
Çağırayım ben buraya.
Git çağır sen Burak'ı. Git çağır hemen Burak'ı.
Çağır. Tamam çağırıyorum.
Sis yok ki kanka.
Burak geliyorsun değil mi sen?
Emin. Bir anda, bir anda ikimiz de
Engin sis var mı?
Kanka yok. Yok.
yardırmamız lazım.
Yok.
Yok.
Yok. Yok anasını
İçecek istiyor musun?
Sırayla kanka.
Araba geliyor lan. Araba geliyor araba.
Nereden nereden?
Allah kahretsin ya. Ayağını değil. Atlamadı
Bu
Çok iyi.
ya.
muydu? Onun canını okudum.
Çok iyi.
Kalmadı mı orada kimse?
Orada üç kişi var ya.
Kanka Gökür.
Darlayın gençler orayı.
Oo, şimdi görüşeceğiz seninle işte.
Hadi.
Şimdi görüşeceğiz işte.
Emin ben çıktım.
Sen git kanka.
Orada kimse kalmadı, atma.
Olsun Allah.
Atma atma. Bana atıyor gençler, darlayın şu salağı.
Tamam dur. Dur kanka. Dur. Dur dur atmayın, o çıksın.
Dur dur atma.
Dürbün aldım.
Dürbün aldım.
Oğlum adam beni vuruyor. Nasıl çıksın?
Ha tamam hallettim.
Düştü mü?
Öldü direkt. Bot muydu acaba ya?
Oraya siz, siz kim attı oraya?
Öyle darlamaz ki.
Bilmiyorum.
Murat attı.
Aa, oğlum siz mi geldiniz lan?
Ben de atmadım.
Sen atmadın Murat.
Ben atmadım.
Oğlum üstü niye bıraktınız?
Ben attım.
Hmm. Ne ya? yedi altmış iki atıyorum yere.
Gençler beş elli altı isterseniz veririm.
Dürbün varsa alsın.
Tepedekinin lootunu alsak mı?
Arabayla gidip alırız.
Şeye döneceğiz değil mi geri mekana?
Döneriz.
Açılıyor, gelin hadi.
Murat abi gel loot alalım.
Şey şurası açılıyor ya. Bir A V M alırsam iyi olur, bana yeter.
Tamam.
Bende zaten M yirmi dört var kanka. Ben bırakırım A V M'yi.
Sonra da oraya gidelim. Adamın dibisi.
Kas yere kapayım tamamdır. Gel bırakalım. Gel gel.
Oba.
Oo.
Aha. Nereden sıkıyorlar?
A V M burada lan Murat. A V M burada. Of kaç kaç.
Kaldırayım helikopteri. Ha?
Kaldır abi. Ka kaçıyormuş gibi yap. Buraya gelsin.
Hadi gel.
Çok iyi taktik.
Bir lan burada.
Ben istedim onu.
Gizli odayı bulmuşlar. Oraya patlatıyorlar.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım gençler? Hadi.
Nasıl istersen.
Dürbün çıktı mı ya?
Kanka kalalım ya burada bence.
Oğlum öleceğim. Tamam oğlum ya. Bir erken söyleyeyim. Bak öleceğim sinirden.
Alan belki işte bir tane alsak. Siyah geliyor.
Yakındalar demek ki abi. Çağırdıklarına göre yakındalar.
Bende de var bir tane siyah vereyim Gökür sana.
Şurada.
Düşman görüldü.
Gökür. Gel sana bunu vereyim, al sana kullan.
Gençler şuraya girdiler.
Düşman görüldü.
Takip ettim ya.
Tamam kanka.
Al.
Tamam. Sen aldın mı A V M'yi Murat?
Aldım aldım.
Dürbünün de var.
Dürbünüm yok. Holoyla takılıyorum. Bir tane holom var lan onun.
Adam koşuyor. Patlattım bir tane.
Nerede?
Adam var içeride. Adam var içeride.
Yolda koştu. Mavi binaya girdi.
Ayak sesi var yakında.
Marked a location.
Yakında ayak sesi var.
Öldü mü? Dikkat edin.
Yok artık ya. İki tane vurdum adama, bayılmadı ya.
Hop sağda da var.
Bak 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 bak. Nereden geldi o? Tamam gördüm.
Can basmaya bir şey var mı abi ya?
Bayıldı kanka o mavideki.
Bu ne oğlum?
Marked a location.
Abi can basmaya bir şey.
Oraya bir tane füze atsak ya. Yok değil mi kimse? İçeride ama.
Gördünüz mü adamlar nerede? Anasını satayım.
Bak.
Can basmaya bir şey var mı? Eyvallah.
Şurada bir adam görüyor, görür gibi oldum.
Düşman görüldü.
Ya gençler. Adamı görüyorsak niye helikoptere gidip basmıyoruz?
Hacı iki taraftan, üç taraftan mermi geldi.
Of, dışarıdalar, açıktalar.
Nerede nerede?
Koşuyorlar. Kanka bak şurada hep koşuyorlar.
Marked a location.
Çıkıp çıkıp giriyorlar. Şu yolda. Orada bir action var sürekli.
Of.
Gerçi bayılttığımız gitti oraya.
Buldum adamın birini. Şurada hacı.
Arka mı yedik?
Düşman görüldü.
Arkada adam var evet.
Koşuyor mu? Galiba.
Şurada bayılttım.
Düşman görüldü.
O öyle yemin ediyorum.
Gelsin benimle. Benimle biri gelsin abi.
Gelirim ben.
Geldim abi. Geldim. Helikopterle mi gideceğiz?
Hop.
Ha, arabayla mı gidiyoruz? Tamam. Dedim.
Yalnız var ya.
Yine yere bak. Baktıkları yere bak.
Bende de can azdı.
Dikkat dağıttılar ya.
Dur hacı dur.
Ben helikopteri bir
Adam geliyor.
O nerede lan?
Gençler bize yardım.
geldim abi.
Yardım da. Çok kötü görüş açısı ya.
Helikopteri kim kullanıyor?
Ben kullanıyorum.
Nerede adam?
Kim var?
Adamlar çok ya. Beyler ben de mi geleyim? Araba falan mı getireyim? Niye gittik oraya ya?
Çok yalnız hissettin kendini değil mi?
Az önce de aynısını yaptık. Sonra dedik niye bıraktık üssü? Geldim ben de.
Şu arkadakiler ne oldu?
Kanka kapışıyordum öyle. Devamdı.
Bunlar bu durumdan faydalanmaya çalışıyor olabilir.
E onlar tabii geçecek şimdi oraya.
Arabayla geliyorlar. yirmi.
Nereden? Ay. Şerefsiz. Tamam hepsi yerde.
Şerefsizler.
Şoförleri kaldı, ayık olun.
Üç kişi düştüler lan.
Şoför ne oldu?
Şoför de gitti.
Gitti.
Kanka şoför arabayla gitti ya.
Hızlı giden atı boku seyrek düştü oğlum, görmüyor musun?
Bu arabayla gitti.
Baba.
Hop.
Bomba attı.
Baba.
Dedik oğlum. Kanka şu üste geçin kimse gelmediyse bak. Geçin geçin. Of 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 gel gel gel.
Gençler şeyin üstünde.
Oğlum düştü.
Şeyin üstünde. Beni yiyecek.
Neyin neyin?
Burak arkanda. Yukarıda oğlum, yukarıda. Tünel tünel.
Gördüm abi, tamam. Tamam tamam gördüm.
Gel bana gel, bana gel, bana gel.
Benim beni kurtarman lazım. Üç saniyem var.
Tamam tamam vurdum onu.
Üç saniyem var. İki. Yakaladın yakala.
Abi, abi şeyin üzerinde değil mi dedim. Acaba bu tarafa gitti.
Ya
Tam yerini söyleyebiliriz ki.
Şeyin üzerinde.
Ekran
söyleyemedim ya.
Aynen.
karardı lan. Ne oldu böyle?
Tünel falan deseydiniz.
Diyemedim ya gençler.
Al Murat abi.
Var var.
Ya da bunu ben alayım. Şeyin üzerinde. Nerede ya?
Şey işte ya. <laughs>
<laughs> Hepsi var.
Kanka üssü bırakmayalım alan bitmiyorsa. Yani alandan dışarı kalmıyorsa yatalım şurada bakalım.
O Groza var bunda. Almak istemem mi?
Vallahi mı?
Sevenli tarafına dönelim.
Ya sekiz x falan varsa süper olur, var mı?
Yok kanka.
Elemanlarda.
Dört var. Dört var.
dört var bende. üç ve sekiz lazım bana.
Ben şu Groza'yı da alayım da. Garanti olsun. Aramızda husumet çıkmasın.
Kanka bir şey diyeceğim Murat.
Söyle.
Ee, bu SİHA'yı nasıl kullanıyoruz kanka? Bende de var kontrol paneli. Ama sürekli kullanılmıyor.
Hacı ayakta olacaksın.
Tamam.
Tamam mı? Sağ alt köşede bomba var ya. Bombanın oradan seçeceksin de.
Ha, bir dakika. Kanka yok, şeyden çantanın içinden seçtiğim zaman kullan yazısı vardı.
Ama
Şu an yok.
Kullan
Tam oradan seçeyim. Oradan seçeyim. Dur sağ tarafı.
dediğim yerden seçeceksin.
Silahın oradan. Tamam aldım. Aldım.
Sonra ok, ok gösterecek.
helikoptere getireyim ben tamir var mı size?
Neyse baskın yerse kullanırız. Ya da vereyim sana, sen iyi kullan.
Fark etmez. Bende var zaten bir tane ya. Sende de olsun.
Murat nereye gitti kardeşim?
Abi helikoptere baktım da perişan ettiler.
Gençler alanın kenarındayız.
Kaçmaya bir alet arıyorum da. Kaçarsak.
Bir şeyler yapmamız lazım.
Nereye kaçarız?
Lan geldi.
Gençler hadi gelin. Buranın tarafa doğru gidelim, bir şeyler yapalım. Araba maraba bulalım.
Aynen.
Diğer taraftaki helikopter var mı yok mu?
Bir tane buggy gördüm ama.
Tünele girdin mi?
Bilmiyorum. Kastı.
Ya, yukarıda araba var, iki yüz on. iki yüz onda araba var.
Hile olabilir mi? Hile mi acaba?
O uçak. Beyler iki yüz elli beş.
Uçak mı?
Helikopter. Füze atın füze iki. Helikopter.
Araba var şu tarafa gitti araba.
yüz yetmiş beş. Adamlar gitti. Atladılar. Atladılar.
Tamam öldü onlar. Öldü onlar, bu tarafta adamlar şimdi bak.
Bir daha, birileri daha var.
Bu tarafta var ama.
Nerede?
Onlar öldü, bu tarafta.
Uzun şarjörüm de yok benim. Şaka gibi.
Yavrum benim sekizi getirmiş. Nerede hacı?
Tam nerede?
Tam şu tarafta yerde yatıyor. Canı çok az.
Yani çok az.
O evin oraya girdi değil mi?
Evin arkasında. Öldü o, tamam.
Evin arkası düştü. O yerde yatan.
Bu tarafta bir kişi daha var.
Yerde yatan kim?
Yerde yatan öldü de. Onlar bir gün dört kişi orada.
Baygını vurdunuz mu? Baygını vurdunuz mu?
Yok sen nasıl görelim ya?
Sen nasıl görelim onu?
Ben şimdi göremiyorum abi. Şey tepe var orada.
Baygın gitti kanka, öldü o.
Öldü herhalde.
Yok, bir kişi evin içindeler abi. Neredeler göremiyorum.
Kırlarda kimse yok mu ya? Kır tarafında kimse yok.
Dört kişiler miydi?
Galiba abi.
Kanka alan içi ise şu kırktaki evlere gidelim mi? Açıkta kalmayalım bence. İki katlı evler.
Burak.
Marked a location.
Abi şu an görüş yok abi. Görüş yok.
Burada iki kişi var.
Abi şu evde birileri var. Aynen dikkat edin abi.
Nerede?
O mavi evde.
Watch out!
Önümüzdeki evde.
Yok be.
İçinde bir. İçinde var.
Tamam bro.
Marked a location.
Yok oğlum bir şey.
Ha, o zaman vurdunuz abi.
Ben indirdim onu. Şu bak o.
Tamam o zaman. Araba var. Arkamızda araba var. Ah, siktir gitti ya. Abi onu abi. Abi onu darlayın, bana dönmesin. Ben hemen sürünüyorum aşağı doğru.
Bayağı açık kaldık.
Durdu durdu. Yukarıda durdu.
Murat abi tepe arkasında.
Bakıyorum ben. Kafayı çıkartırsa vuracağım. sekiz x var, rahat olun.
Murat abi sen darla abi. Kara abi geliyor.
Gözükmüyor şu an. Alan dışı o bir de.
Onlara anlatsın abi.
Çıktı.
Kanka siyah yollayayım ya.
Abi eyvallah.
Siyah yollayayım ya.
Çıktı şurada.
Olur abi, şimdi gönderebilirsin sen.
Düşman görüldü.
Şimdi gönderebilirsin. Kalabalık olmuyor.
Yedi. Bir tane yedi. Yanına, yanına R P G atın yeter.
Aha. Bomba attı buraya.
Geri çık Burak.
Gençler.
Nereden mi geliyor bu ya?
Geri çıktım abi. Araba geliyor gene.
Aha. Araba geliyor. Araba geliyor.
Yo, bir araba daha gitti oraya. Bir araba daha gitti oraya.
Nereden geliyor? Nereden geliyor?
yüz altmış, yüz yirmiye gitti.
Bir araba daha var orada.
Hay Allah ya. Oğlum dışarıda kaldık yine. Araba yukarıda yüz seksen beş. yüz yirmiye doğru gitti yine oraya.
Ana. Arka yedim ben.
Arkamız.
Kanka açık kaldık ya.
Gördüm.
Murat sen de eve gelsene, eve eve. Ne tarafta adamlar?
Bu tarafta.
Marked a location.
Tamam dur. Siyah yollayacağım oraya ya.
Orada.
Yedi benden baya.
Yukarısı ne oldu?
Siyahı nasıl gönderiyoruz Murat abi? Ben de gönderemedim.
Sağ altta bomba var ya. Orada sihayı seçeceksin.
Evet.
Yön vereceğim.
Nerede onlar şimdi?
Şuralardalar.
Düşman görüldü.
Gördüm.
Ben de oraya bir şey gönderdim ama.
Tamam. Bayılttım lavuğu. Başka var mı? Allah.
Kimse kaldı mı Engin orada?
Bir kişi kaldı.
Abi
Ha?
Niye söylemedi? Yanında patlattım bombayı ama.
tepeden şüpheli.
Kenardan basayım mı?
Canı nasıl gitti ya?
Yok yok gitme gitme.
Bas bas. O diğeri zaten pert oldu. Öbürünün de canı çok az kalmıştır. Yanında iki tane patladı.
Gitmeyin abi, bekleyin alan bir gelsin.
Ben açığım şu an, bir bakın bana. Alan beni buraya verdi. Ay ananı satayım.
Kanka geldim yanına geldim. Ya çok faydalı ya.
O ne lan?
Nerede lan bu?
Araba bizde mi?
Hı hı.
O kulübeye girdi Murat. Kulübeye saklandı şerefsiz.
Siz doğru gelin.
Oo, burada acayip çatışıyorlar gençler.
Dön gö dön. Onların yanına dön.
seksen beş.
Dön dön Gökürlerin yanına dön.
Oo gördüm.
Yardımcı olalım onlara.
Benim de durum yok.
Orada
İki kişiydi. Şeyde de var.
seksen beş tarafı.
yirmi tarafında da adam var.
Oğlum şu beni ezip durmayın lan. Kim gidiyor?
nerede seks ne dediniz?
yirmi tarafında bir yer. yirmi tarafında bir yerlerde adam da var. Alana girin siz. Gençler.
Oğlum buradan ateş geliyor.
Kulübe boş.
Burada ne var ya? Alan dışı oraya.
Hangar. Hangarda adamlar var. Taşlara yapışmamız lazım yani.
Watch out!
Kulübede mi Burak? Alo içine mi saklanmış ya? yedi kişi var, dördüz.
Watch out!
Yer mi değiştirdi?
Watch out!
Hadi be. O. Aldım.
Düşman görüldü.
Öldü mü bunlar?
Düşman görüldü.
Evet. Öldüler kanka.
Gençler bir kişi kalmış.
Bir kişi kaldı aynen. O da şeyde midir?
Alana girdim ben. Nerede?
Hangarda mı diyorsunuz? Kim attı onu?
Kulübede mi?
Kulübede yok yok. Hangarda olabilir. Şu kulübe hangarda olabilir.
Marked a location.
Kulüp.
Adamı çizdim.
Adamda mı?
Nerede çizdin?
Hangarın içinde, hangarın içinde.
Tamam zaten şeyi kullanıyor.
Çok iyi. Chicken dinner.
O Murat. bin üç yüz yapmış yine hasarı.
bin üç yüz olmuş. Güzel. Güzel oyundu gençler.